Sırların Kapısı, Bismillah ile açılan yol. Zamanın ve mekanın ötesinde, hiçbir haritanın işaretlemediği bir diyarda, Rüh Dağı'nın eteklerinde bir kız yaşardı. Adı Asya idi. Kendini bildi bileli içinde bir boşluk taşırdı. Bir ses, bir çağrı, bir şey onu sürekli öteye çağırırdı ama adını koyamazdı. Köyündekiler sıradan hayatlarını sürdürürken, Asya geceleri yıldızlara sorular sorar, rüyalarında anlamını bilmediği dillerde sesler duyar, gündüzleri kalbinin üzerinde mühürlü duran bir kapıyı hissederdi. Ama o kapı açılmıyordu. Bir gün rüyasında yaşlı bir kadın belirir, yüzü gökyüzü gibidir. Hem çok yaşlı hem de çok sonsuz. Genç. Kadının avucunda parlayan bir mühür vardır. Kadın der ki, ey sır taşıyıcısı, senin kalbindeki mühür ancak Bismillah ile açılır. Ama bu kelimeyi sıradan söyleme. Onu ruhunla söyle. Söyle ki senin öz kapın aralansın. Asya uyandığında içi titremektedir. Dışarı çıkar, ayakları çıplak, gözleri göğe dönük, kalbi atar, elleri titrer ama ilk kez bu kadar kararlıdır. Gözlerini kapar, derin bir nefes alır. Ve ilk kez tüm kalbiyle şöyle der. Bedetü bi bismillahi ruhi bihihtedet. O anda yer titrer, gökyüzü rüzgarla cevap verir ve kalbindeki mühürden incecik bir ışık sızar. Birden göğsünde hissettiği o görünmeyen kapı yavaşça açılmaya başlar. Ardında ne mi vardır? Kat kat ışıkla yazıtlar, iç içe geçmiş esma kodları, gül yapraklarından oluşan bir yol ve gölgesiz varlıkların fısıltıları. Sen geldin Asya. Sen ruhunun keşif yolcususun. Sırlar sana katlanarak geldi. Şimdi onları tek tek çözeceksin. Ve işte o gün Asya anladı ki Bismillah yalnızca bir başlangıç sözü değil, ruhuna yön veren kadim bir pusulaydı. Onu söyleyen dil değil, ruhun niyeti, ona eşlik eden içsel teslimiyet ve gizli çağrılara evet demekti. O andan sonra ne zaman yola çıksa, ne zaman bir perde açmak istese hep önce şu sözü kalbinden geçirirdi. Bedetü bi bismillahi ruhi bihihtedet. Başladım Bismillah ile, ruhum onunla hidayet buldu. Ve her Bismillah yeni bir sırrın kapısını açardı ona. Şifa olsun.